Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sahih-i Buhari'de Kitabul Ezan bölümünde yirmi ikinci bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Babun meta yekumun nasu izâ ra'avul imame indel ikameti. İnsanlar, cemaat, cami cemaati ikamet esnasında imamı gördüklerinde ne zaman ayağa kalkarlar? otuz dördüncü hadisimiz İmam Buhari Hazretleri üstadlarından duyduğu hadisi şerifleri senetleriyle beraber bizlere naklediyor. Haddesena Müslim ibn İbrahim kâle haddesena Hişam kâle ketebe ileyye Yahya. Bu defa bana Yahya yazıyla bu hadisi nakletti. An Abdullah İbni Ebi Katade'te an ebihi, Abdullah bin Ebi Katade'den, o da babasından. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ukîmetis salatu felâ tekûmû hattâ teravnî. Namaz için kâmet getirildiğinde beni görmedikçe ayağa kalkmayın. Demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz genellikle sünnetleri evinde kılıyordu. Bilal Hazretleri kâmet getirince Peygamberimiz hemen mescide bitişik evinden çıkıyor, çıkıp namaz kıldırmak için mescide giriyordu. Benim evden çıktığımı, mescide girdiğimi görmeden hemen ayağa kalkıp beklemeyin buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Beni bekleyin, ondan sonra namaza durun. Ve kâne Enes radıyallahu teala anhu yekum izâ kâlel müezzin kad kâmetis salâh ve kebberel imamu. Evet, Enes bin Malik müezzin kad kâmetis salah dediğinde ayağa kalkardı ve imam da kad kâmetis salah ile beraber namaza dururdu. Ve mezhebu Şafi'i ve taifetin ennehu yustahabbu en la yekûme hatta yefragal müezzinu minel ikame. E, cemaatin namaza durması müezzin kâmeti bitirdikten sonradır diyor İmam Şafii ve onunla beraber olanlar. Ve huve kavlu Ebi Yusuf, Hanefilerden İmam Ebu Yusuf'un görüşü de budur.
Ve an Malik'in rahimehullahu teala, İmam Malik'in görüşü ise es-sünneti es-sünnetu fi'ş-şuru'i fi's-salati ba'del ikameti ve bidayeti istiva'is saffi. İmam Malik e, sünnet olan namaza başlarken kâmet bitirildikten, saflar düzeltildikten sonra namaza başlanmasıdır buyuruyor. Ve kâle Ebu Hanife'te ve Muhammed, İmam Ebu Hanife ve talebelerinden İmam Muhammed bin Hasan Eşşeybani'nin görüşü, yekumûne fis-saffi izâ kâle hayye ales-salâh. Müezzin hayye ales-salah deyince cemaat ayağa kalkar, safta dururlar. Fe izâ kâle kad kâmetis-salah, müezzin kad kâmetis-salah deyince kebbaral imamu, imam tekbir getirir. Li'ennehu eminu'ş şer'i, çünkü bu noktada e, e, imam e, e, dinin temsilcisi, emin şahsiyetidir. Vakat ahbara bi kıyamiha feyecibu tasdikuhu. Namazın başladığını imam haber vermektedir. Kad kâmetis salah ifadesiyle. Dolayısıyla imamın tasdik edilmesi gerekmektedir. Ve izâ lem yekunil imamu fil mescid, eğer imam mescitte değilse, işte hadis-i şerifteki konu bu. Fezehebel cumhur ila ennehum la yekumun hatta yaravhu, İmamı görmedikçe ayağa kalkmayacaklardır. İmam gecikmiş, müezzin kâmet okuyor ama cemaat imamı görmeden ayağa kalkmamalıdır. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin hadis-i şerifinde ifade ettiği husus budur. Evet, kad kâmetis salah ifadesinin iki ayrı manası vardır. Kad kâmetis salah bir manaya göre kad tahkik ifade eder, namaz başladı demektir. Kad kâmetis salah Arapça üslubuyla manası namaz başladı demektir. İkinci bir manaya göre kad kâmetis salah namazın başlaması yakındır anlamındadır. Kat burada yakınlık ifade etmektedir. Bir manada tekit ifade eder. Namaz başlamıştır. İkinci bir manada namaz başlamak üzeredir manası verilmektedir. İşte İmam Şafii Hazretleri bu ikinci manayı tercih ediyor. Namaz başlamak üzeredir. Namazın başlaması yakındır anlamında kabul ediyor ve kâmet bittikten sonra imam Allahu Ekber demelidir diyor.
İslam dünyasında birçok yerde uygulama bu şekildedir. Ama İmam Ebu Hanife Hazretleri kad kâmetis salah ifadesi namaz başlamıştır, namaz başladı anlamındadır. Dolayısıyla imamı yalancı çıkarma hakkına sahip değiliz. İmamı tasdik etmeliyiz ve imam namaz başladı, müezzin namaz başladı dediğine göre müezzini yalancı çıkarmamalıyız ve imam da müezzini tasdik ederek e, kad kâmetis salah dedikten sonra Allahu Ekber denmelidir. Ülkemizde genellikle uygulama kad kâmetis salah denildiğinde imam Allahu Ekber demektedir. Ancak e, bayram namazlarında, e, cuma namazlarında, kalabalık cemaatin bulunduğu zamanlarda safların düzeltilmesi istenmekte ve imam ondan sonra namaza durmaktadır.